Kaç yaşındaydın Aras sen?
7.
Nerede oturuyorsun peki Aras sen?
Köyde İzmir'de.
Dayı ne diyorsun ama?
O ne demek, ben onu anlamadım valla.
O alan ırmak nasıl çıkarttın kardeşim?
Egemen nerede? Çağır Egemen de gelsin ya.
Egemen.
Bot değil arka. Arkayı düşürdüm.
Evet.
Helal.
Bir kere beni Roblox'ta banladılar dedi.
Sen Roblox'ta mı oynuyorsun Roblox?
Ya akşamüstü oynarsınız diyor annem, anlamıyorum bunu.
Var.
Ev.
Sağ var.
Hiç durmayın, aklınızı bakmadan bombayla koşun. Arkadaşlar bu kadar hepinin kanalına like atıp kanalıma abone olun, videomu bildirim açın.
Arkadaşlar selamlar. Size çok böyle tesadüfen yaşanmış bir şeyin videosunu izleteceğim ama inanılmaz güzel bir video. Sabah uyanıp elimi ısıtmak için girdiğim bir ambardan sonra başıma gelenleri seyredeceksiniz. 7 yaşında bir kardeşimize rank mı kasmadık, neler oldu neler. Bayağı keyifliydi. Uzun zamandır bu tarz bir video gelmiyordu. Ben bayağı eğlendim. Sizlerin de çok eğleneceğini düşünüyorum. Kesinlikle dostlar birer like atmayı unutmayın. Arkanıza yaslanın. Keyifli seyirler.
Bu kadar ben arkadaşımla oynuyorum da sonra oynasak olur mu?
He. Tamam paşam, ne zaman istersen bana at, tamam mı istek?
Tamam. Bu kadar ilk defa bir tane bir gerçek YouTuber'la
Hadi öptüm. Heh. <laughs>
denk geldim ha.
Oğlum sen çok tatlısın.
Onu şaşırdım ben şu an.
Ara. <laughs> Sen vallahi çok tatlısın abicim.
Evet.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İstersen arkadaşın da gelsin.
Hayır, arkadaşım oynuyor ama ben de ekledi bilmiyorum adını. Ha.
Ha.
Türkmen Egemen dedi ama olmadı hiç.
Ha, sen onu eklemeye mi çalışıyorsun şu an?
Yapamadık. Aynen ama olmuyor işte. Ben taça kasıp duruyorum ikide bir, adamlar hep pusup duruyor önümde.
<laughs> Taça mı kazıyorsun?
Aynen taça kasıyor.
Ha, iyi, ben seni taça çıkartayım istersen.
Olur ama sonra oynarız, arkadaşımla oynayayım şimdi ama bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Sen YouTube mu çekiyorsun yoksa canlı yayın mı?
Yok ben genelde video çekiyorum.
Bilmiyorum da onu. Evet biliyorum, zaten seni hep izliyorum.
Ha evet. Bu sabah da işte video çekmek için oyuna girdim. Senle denk geldim.
Ha. Ha.
Evet.
O alan ırmak nasıl çıkarttın kardeşim?
Nerede oturuyorsun peki Aras sen?
Köyde İzmir'de. Bir de Tepeler'de.
Nerede yani, nerede yaşıyorsun anlamadım.
Ve köyde İzmir'de.
<laughs>
Öyle.
O ne demek, ben onu anlamadım valla.
Köyde İzmir'de.
Dayı ne diyorsun ama?
Öyle diyorum ben.
Köyceğiz Mığla.
Köyde İzmir'de.
O ne demek?
Muğla.
O ne demek o? <laughs> Egemen nerede? Çağır Egemen de gelsin ya.
Egemen. Vural abi seni istiyor.
<laughs>
Egemen.
Oğlum ben sandım ki oyundan çağıracaksın.
Egemen. Allah.
Tamam çağırma çağırma. Ben sandım ki oyundan çağıracaksın sandım.
Ha, oyunda ikisi değil ki.
Oyunda hangi arkadaşınla oynayacaksın sen şimdi?
Babam var ama işte onların hepsi çıkıp bir tek sen varsın oyunda. Başka hiç kimse yok.
O zaman niye diyorsun ki ben şimdi arkadaşımla oynayacağım?
Hayır yani gerçek hayatta oynama, oyunda oynama diyorum ben ya.
He, gerçek hayatta oyun oynayacaksın.
Aynen.
Tamam canım benim.
Yani arabacılık oynuyoruz biz.
Arabacılık oynayacaksınız. Tamam peki o zaman sen oyuna girdiğinde bana istek atarsın, tamam?
Tamam Vural abi.
Tamam hadi öpüyorum seni, bay bay.
Bay bay.
One eternity later.
Aha bak yine istek atıyor. Alo.
Alo. Vural abi.
Aras'cığım. Efendim paşam.
Efendim. Oynayalım mı?
Oynayalım müsaitsen tabii ki.
İstiyorsan. Oynayalım.
Ben zaten sabah seninle karşılaştığımdan beri bekliyorum.
Livik. Eğlence seviyor musun sen?
Sen ne istersen, ben Erangel'ı daha çok seviyorum tabii ama sen bilirsin.
Ne bileyim sen hep ben YouTube'larda hep izliyorum, sen de hep eğlenceli oynuyorsun. Ben seviyorum ama işte eğlenceli de.
<laughs> Sen en çok hangisini seviyorsun?
Uzak oluyor. En çok Livik seviyorum ben.
O zaman senin sevdiğini oynayalım tabii ki de. Ben şu an seni taça çıkartmaya çalışacağım. Botları falan da sana salacağım.
Ben de zaten onu diyecektim sana.
Nasıl yani sen botları salma diyecektin bana.
Tamam, evet.
Sen var ya bu rank kasma işini biliyorsun ha Aras. Helal olsun. Hadi başlat.
Evet. Elmas kirası bildik bir tek. Elmas bire geçemez adamlar hep diyor.
Şu an elmas 2'ysen vallahi helal olsun. Kaç puan? Abiciğim bu nasıl iş?
Allah bakamadım. Bu şaşıracak şimdi. Abi bu kadar üzül geldi lan diye.
Aras otomatik eşlemeyi niye kapamadın?
Ne bileyim sen deseydin yapardım.
It is showtime.
Ben böyle oynuyorum çünkü.
Tamam o zaman
Herkes de şaşıracak. Herkes de şaşıracak lan bu kadar üzül denk geldi diyecek.
gel lobi çekelim Aras.
5 mermi.
Lobi çek, lobi çek.
Hayır. Geçmesini kapatalım.
Otomatik eşlemeyi kapat abicim. Onlar şimdi senin botlarını falan çalar.
Tamam kapattım.
Heh aferin.
İki kişilik yaptım bir de otomatik geçmesini kapattım.
Ama sen rankı nerede kasıyorsun ki? Rankı sen squat'ta kasmıyor musun?
Livik'te kaçacağım.
Tamam peki ama squat takımlı da kasıyorsun değil mi?
Aynen.
Ama şu an ikilideysin, sana rank kasamayız ki ikili de olunca. Onu takımlı yapman lazım.
İyi tamam. Aa 163 olmuş ya.
Sana mumya vereyim mi Aras?
Ve
Dur bunu atsam giyemiyorsun. Şunu.
ama Firavun hatırlamıyor.
Evet maalesef ama bak bu atılıyor. Ah, oy.
Evet.
Çünkü eksiler olmuyor.
Ama o gözlükle aynen.
Öyle. Ben bunları seviyorum.
Tamam, şimdi çok güzel oldu. Demek emülatörsün ve bakalım nasıl oynuyorsun, merak ettim senin oynayışını.
Evet. Ama canım birken bu ablam bir kere canı birken bot öldü bir de.
<laughs>
O çok komik. Ona hala hatırlıyorum.
Bir şey diyeyim mi Aras? O bana da oldu.
Ona güldüm işte.
<laughs> Şimdi biz rank kasıyorsak eğer nereye atlamalıyız?
Aynen.
Şuraya gidelim en iyisi.
Bir de seni atlamayalım bir de.
Evet, Midstein'de eksi yiyebiliriz. Gerçek adam galiba.
Aynen bottur ya bot. Yok bot bot.
Bence gerçek adam.
Ben bot diyorum. Bot söyleyeyim dedim.
Sen yine de dikkat et de.
Aynen dikkat edelim. Şu çift pompalı geldi bir de.
I got supplies.
Vektör geldi. Bu nasıl bir işaretleniyor ki ya? Onu hiç anlayamadım ha.
Ha, arkadan bot geldi Aras, bunu vur.
Nerede şu?
Marked a location.
Helal, ben çekiyorum ama. Sen arabacılık oynamaya gidecektin, ne oldu, gittin mi?
Evet.
Aras şurada da birisi var paşam.
Botlar doldu bura. M4'lü görevim vardı zaten benim de.
Oy, çok güzel sprey attın ha. Kaç yaşındaydın Aras sen?
Diye de.
Ne güzel bir tesadüf ama değil mi? Sabah sabah.
Evet.
Bir de ben sana daha komiğini söyleyeyim mi? Şimdi ben girdim, tamam mı, TDM'e?
Söyle.
Demin TDM'e girdim. O takımdan birisi beni bombayla patlattı. Ben çıktım. Sinirlendim, çıktım. Bir daha girdim. Yani sen o takımdaydın ama. Tam çıkarken senin sesin geldi. Ben dedim ki aa dedim, ne kadar tatlı bir çocuk vardı dedim. Hani keşke çıkmasaydım falan dedim. Sonra bir daha girdim hani başka oyuna başlayayım diye. Bir daha aynı oyuna geldim. O takıma geldim yine.
Ben de onu işte şaşırdım.
Ha, sen gördün değil mi?
Ona şaşırdım ben de.
Ben bir çıktım sonra geri geldim. Gördün değil mi onu?
Denk gelmeseydi şu anda ekleyemezdim seni.
Evet, demek ki güzel bir tesadüf.
Ben YouTuber'ları seviyorum ben çünkü.
Ben hala senin nerede yaşadığını anlamadım ama.
Köycüzmanlı demiştim ama sen bilmiyorsun oraları işte.
İşte o ne, ben <laughs> anlamıyorum onu. O ne demek olduğunu anlamıyorum onu.
İlçemiz neydi lan bizim, hatırlamıyorum şimdi.
<laughs> Adam var, adam var.
Aa bot.
Bot, bot değil, gerçek adam.
Bot mu gel? Aa gerçek adam var.
Marked a location.
Gerçek adam, gerçek adam. Tamam bekle, ben seni tutacağım.
Seni bitirme.
Kitin var mı, vereyim mi?
Aa bomba attı.
Bomba attı ama gelmedi. Aha, solumuzda var. Solumuzda ayaksız.
O oymuş. O adammış.
Nereden sıkıyor?
Odur. Şu küçük ev var ya, onun önünde pusuyor.
Tamam gördüm. Arkamız da geldi. Arka bot mu?
Arkama. Bot eminim. Tutuyorum ben onu.
Bot değil arka.
O gerçek.
Arkayı düşürdüm. Hala orada mı Aras o?
Bu kutuya sıkıştık.
Bak kaçıyor.
Kaçıyor.
Helal.
Aldım.
Helal sana oğlum be. Çok iyisin ya.
Onu aldık ama arkadaşları var bunların da.
Hızlı hızlı alana gitmemiz lazım Aras bizim.
Yoksa öleceğiz.
Aynen başka.
Eksi canımızdan.
<laughs> Başka pusan da olabilir burada. Eksi yemezsin de dur bakalım. Bu yoldan dümdüz koşalım Aras biz. Şimdi Aras bizim gizlice abicim.
Aa, adam var. Önümüzde adam var.
Bizim mid state'ine sızmamız lazım Aras, hiçbir yere bakmadan.
Koşuyorum ama.
Bak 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 nasıl koşuyorlar görüyorsun değil mi?
Gördüm. Gördüm, iki kişi koşuyor.
Aynen. Bizim evlere sızmamız lazım Aras.
Adam bizi gördü.
Sıkma abicim, gel koş.
Bizi gördü galiba.
Koş abicim, arkana bile bakma, koş. Evlere sızacağız.
Hile açarsak ban yeriz şu an. 10 yıl falan.
Evet evet, hile açmak çok kötü bir şey değil mi?
Bir kere beni Roblox'ta banladılar dedi.
Sen Roblox'ta mı oynuyorsun Roblox? Aa burada adam var Aras.
Aynen.
Bekle. Üst katta.
Ha. Aynen, ayak sesi alıyorum. Galiba üst katta.
Aras canı yok arkada. Oyna ona.
Lan oğlum.
Ay arka var. Sakin sakin alırsın. Sakin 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 sakin.
Almaya çalış.
Tamam. Çok güzelsin. Çok iyisin abicim.
Seni kaldıracağım. Oylarsa
Arka geliyor. Arka arka arka.
bunu bitirdi.
Arka geldi. Tamam.
Uçak sahibini baydım.
Bekle. Evet uçak sahibiydi doğru. Bomba atıyor bu. Çok bekletti bombayı. Sola koşacağım hemen. Ah be.
Oha.
Artı 3 mü?
Aynen.
Ama çok güzel oynadın ha Aras, helal olsun. Hadi gel bir tane daha. Ben kötü oynadım ya.
Abi de ben MVP'yim. Altına mı yine de sen de güzel anladın.
Senin beğendiğin bir set var mı? Söyle bana, onu takayım.
Bilmiyorum. Bape var mı bilmiyorum şu an hesapta.
Ha, Vape yok.
Ben üstleri bilmiyorum.
Aga be, onu mu seviyorsun sen?
Onu da seviyorum ama güzel bir şey varsa bilmiyorum. Mesela ne bileyim sarı mumya falan vardı bile. Ama senin o hani 1 vs 4 Pro vardı ya, o hesapta vardı değil mi?
He evet evet, onda vardı doğru.
Ben öyle hatırlıyorum çünkü.
Evet ama bunda yok. Bak bunda bu var. Efendime söyleyeyim şunlar var.
Aa bu karı aynen bu.
Evet bu sana çok yakışır. Tamam bunu sana atacağım bu oyun. Bu oyun bir win almamız lazım ama.
Tamam.
Geçen oyun ısınma.
Ben şu an sıcakım ama işte adamlar çok pusuyor işte.
Evet evet doğru.
Arkalarda. Ben köpeğimi besleyip geliyorum 2 dakika.
Tamam abicim, gelince Erangel gireriz tamam mı?
Tamam bekle, Erangel'ı seçeyim ben.
Tamam ben bekliyorum hadi.
5 minutes later.
Heh, tamam ben de geldim.
Tamam şimdi ben yanımıza iki kişi bulacağım tamam mı? Erangel'da sana böyle bol killi bir win alalım.
Bulut abi de geliyormuş bir de üstüne.
<laughs> Bulut abini uyandırayım mı gidip? Uyuyor şu an.
He, bırak uyandırma.
Uyandırmayayım mı? <laughs> Bulut abini uyandırdım. Geliyor şimdi, bilgisayarı açıyor.
Ona kışkırtma mı yaptın?
Evet ona ben...
Hesabı çalındı diye bir şey yap.
Evet, <laughs> hesabı çalındı diye şaka yaptım en son.
Aha.
<laughs> De bizim klandan bir çocuğu alacağız.
Hoş buldum abi, nasıl?
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk. Bulut günaydın kardeşim. Neden uyandırdım?
Günaydın abi. Rank kasacağız dedin şeye kardeşim.
Evet seni çok önemli bir görev için uyandırdım.
Evet.
Şimdi Aras taç olacak. Ona Erangel'da bol killi bir win lazım arkadaşlar. Görevimiz bu.
Bol, bol kirli mi?
Tabii killi bol olacak.
Yaparız abi, kolaymış o ya.
Abi yani direkt yataktan uyanıp oturdum şu an.
<laughs>
Bunu duyunca.
<laughs>
Aras hazır mısın kardeşim bu mükemmel win için?
Hazırım Vural abi.
<laughs> Hadi başlayalım.
Sese bak.
Ama başlayacak şimdi.
Oy, bu daha güzel oldu da Aras. Zaten ben senin demin oynayışını gördüm.
Tamam Vural abi.
Sen bildiğin prosun ya.
Evet.
<laughs>
Arkadan birisi geldi. Elle koşuyordu. Koşa koşa arkadaşını kurtaracaktı. Ben de vurdum uçak sahibini. Serkan diye birisi uçak sahibi.
Vallahi demin Livik'teydik. Uçak sahibi olan takım bizim evimizi bastı. Aras üçünü vurdu, ben bayıldım. Şok oldum ama.
Oo.
Aynen ama
Değil mi?
Evet.
oradan da birisi bomba attı işte.
Kral ya.
Kaçamadım sonra.
Kaçamadı sonra, evet.
Başta o kadar çok şaşırdım ki gerçek acaba diye bir giren dedim, o tarafına baktım gerçekten gerçek.
Sonra Aras'la takılıyorduk.
Ama işte
Ben dedim oynayalım dedim. Aras dedi ki ben de arkadaşımla arabacılık oynayacağım dedi. Arabacılık oynamaya gitti gerçek hayatta.
I got supplies. I got supplies.
Sonra ben onu <laughs> bekledim. Bir saat sonra ben geri geldi. Rank kasmaya karar verdi bir anda.
bir saat işaretledik.
Aras benle de arabacılık oynar mısın ya?
<laughs>
<laughs>
Ne bileyim, sen benden bilirsin ki bunu sen.
<laughs>
Aa, adamlar geldi. Yok bot. İki tane bot var.
Tamam, sen onları vur.
Aras şurada bak. Sen vur ben çekiyorum. Vur ben.
Bir şey lazım mı Vural abi?
Vur.
Oy! Gördünüz mü yaptığını?
Zıplayıp havada vurdu ya.
Zıplayıp pistolle vurdu. Vay be.
Kral ya.
Not bad.
Akşamüstü oynarsınız diyor annem. Bak ben de dedim akşamüstü oynarız diye. Sen hayır dedin. Annem de akşamüstü oynarsınız diyor. Ya akşamüstü oynarsınız diyor annem, anlamıyor musun? Tamam Egemen. O zaman bak oynamayacağım ben sana dedim. Yok yok benim için bu hayat. Herkesi zorlamak zorunda değilsin.
Bot geldi abi. Vural abi.
Aras bot geldi ama sizden derin bir tartışmanın içindesin, bölmek istemiyorum.
Aras iki tane adam.
İki tane geldi.
Ha gelsin bot varmış.
Aras bot 3 tane 3 tane 3 tane bot 3 tane. Bir tane de burada var, bir tane de burada var. Aras bunu bitir, bunu bitir, bunu bitir, bunu bitir.
Aras şurada var.
Marked a location.
Şunu bak, şunu bitirmen lazım.
Nerede bunlar?
Marked a location.
Bunlar nerede ya?
Onu vur.
Bunu vur. Ha burada Aras.
Watch out.
Bunu da vur.
Sonra bunu bitir bak, gel bunu bitir.
Marked a location.
Bunu bitir.
Marked a location.
Helal oğlum sana, çok güzelsin. Çok güzel, harikasın Aras.
5 tane kilim oldu.
Tamam, şimdi bak biz o kili var ya öyle bir arttıracağız ki bir de win aldık mı öf.
Oo. Evet.
Her şeyi de biliyorsun ha maşallah. Bütün skinlerimi ezberlemişsin.
Ne?
Yan hesaptaki o oynadığım
Aras fena
Aynen.
şeyleri bile biliyorsun.
ya.
Benim bir 1 vs.
Sarı mumya, cehennem kaskı vardı. Bir de Firavun çantası vardı.
<laughs>
İsmi de 1 vs 4 Pro'ydu. Öyle hatırlıyorum ben çünkü.
Oha be. <laughs> Oğlum seni yerim ya. Sen ne tatlısın ya maşallah sana.
Allah'ım inşallah adam yoktu bunun için, amin.
<laughs>
<laughs> Aa şeye girmemişler daha.
Aa, burada da varmış.
Firavun'a daha girmemişler beyler.
Burası biraz zor.
İçeride mi pusuyor bunlar?
Tamam adam var ama.
Aynen bir yerde pusuyorlar ama dikkat edin.
Ha tamam.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bunlar içeride Aha girdi mi lan?
Niye buraya da koymuşlar ki?
Girdiler. Vallahi şimdi girdiler ha. Ha Uaz var vallahi.
Allah.
Aa adam var arkadaşlar. İkili ev tamam mı? Direkt çakılıyorum kafasına bak. Altım.
İkiler.
Evet adam burada.
Tamam.
Ben de
Abi, hayır
Aa gördüm.
geliyorum.
bakıyorum.
Çakıldım kafasına, vurmuyorum Aras. Sen de dene. Vur onu.
Arabaya binecek. Aras sen de.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Allah canı bir canı bir.
Vurdum, indirdim, indirdim, indirdim.
Arasın ayağa kaydı ya, o yüzden vuramadım.
Değil mi? Evet bence de, bence de. Lisedeler mi? Aa gördüm buggy.
Kilise de. Aynen. Şurada biri. Evet. Aa aşağı gidiyor.
Allah.
Evet iki kişi olarak aşağı gittiler.
Şuraya geçti.
Düştüm ben. Lan oha oradan da bile düşmezsin be.
Aha sağda kapışıyorlar.
Aa başkasını araştırdılar.
Kapısını birazdan biz onlara baskın yapacağız.
Biz şimdi kiliseye sızabiliriz ha. Kiliseye sızalım bence, gelin. Aa önümde indiler o azıcılar.
İndiler.
Evet.
Ben de geliyorum yardıma.
Tamam gel. Helal, çok güzelsiniz. Çok güzelsin.
Hey, abi bitti.
Helal.
Şimdi Aras abicim bak şu taraf var tamam mı? Gel buraya, buradan bir bak bakalım oraya.
Efendim.
Bunlar geri atlıyor galiba. Uçak geçti çünkü direkt.
Adam kafasını gösterdi bana gördü.
Bunlar alan değil bu arada.
Beni gördü adam. Ben sıkabilir miyim bilmiyorum ama adam kafasını gösterdi.
Arabalarının tekerini alıyor.
Tamam arabaların tekerini al aynen Bulut. Of helal.
Helal.
Aynen aynen. Oo bir dakika, onlar iki takımlar orada bak bomba atıyorlar. Sanırım ön pembemiz var beyler, bak şuraya dikkat edin.
Aa evet evet. Buggy. Buggy oraya rushlamış.
Evet ön pembe var, ön pembe var.
Aa
Şu
Pembecik ev.
aynen adamı gördüm.
sağ var. Cam basacağım ben.
Vural abi ölecek galiba. Vural abi bekle kilitlerim sana.
Yo yo.
Gel.
Yo kitim var abim var. Size bir şey diyeyim mi?
Evet.
Bomba geldi.
Bomba.
Eski pozisyona geri dönmemiz
Bomba geldi.
Adamlar bomba attı.
lazım. Gel, gel şuraya bir tık geri gel, bomba yeriz orada dördümüzde.
Adam aynen yoksa ben alırım ama adam beni gördü.
Cam bakabilir.
Adam beni gördü. Adam beni gördü.
Tamam.
Aldım onu.
Helal helal, harikasın Bulut.
Evnak abi.
Tamam sen tut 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 şeyi.
Bakıyorum ben.
O evdeki gösteremez nak bu arada.
Bayıldı mı diğeri de?
Evet evi bayıldım.
Evdeki bayıldı.
İyi ki biz alandayız
Tamam diğerinde ben
Bayıldım.
ha.
baydım. Okey diğerinde ben baydım o zaman.
Aa o Kamiller de hala duruyor.
İkiydi onlar.
Şeyler. Bu otoparkta evdeki herkes duruyor şu an.
Adamı göremedim ama evlere çıktım ben.
Balkonlu da hala balkonlu da.
Pembe evde. Şurada.
Tamam.
Ölecekler ki ölecekler.
Bize Uaz'da rushlayan adamların Uaz'ına dönsenize.
Döndüm ben abi.
Adam şu pembecik evin işte penceresine.
Aa Uaz'ı araba aldı. Adam aldı gidiyor.
Hangi adam aldı la?
Aras gel gel.
Abi bilmiyorum, önümden aldı gidiyor şu an.
Oy oy oy. Bana çok bana sıkıyor şu an. Kaçıyorum. Oy oy oy.
Kaçacağım. Kaçmak üzereyim. Aa, bayıldım son anda.
Buggy var bir tane.
Çekecek galiba.
Safe misin? Değilsin.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Safe'im safe'im safe olmak üzereyim.
Çeker.
Uaz'ı aldılar değil mi? Şu tarafa dikkat bu arada.
Aldı gibi.
Boğazı aldılar abi.
Aldı biri gitti.
Hiç durmayın, arkanıza bakmadan bombayla koşun.
Aa, safe'i bize kapattı.
Adamlar bizim gitmediğimizi düşünüyorlar.
Alandayız galiba. Evet.
Araba olmayışı bizi çok kötü. Bak şuraya sumak falan atılmış.
Sıkıştık burada.
X var ileride.
Sıkıştık biz galiba.
Hala arkamızın çıkma riski çok sıkıntıya sokuyor bize.
Biraz smoke var şurada.
Hadi oğlum başarabiliriz bak, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.
Abi çok açıktan koşuyoruz.
Evet şu an çok açıktayız ama arkamız bizim için önemli. Gelsenize bir tık geri gelin. Şu kısmı alalım bari. O adamların arabası yoktu abi.
Bence de.
Adamlar başka ne yapabilir ki?
Bunların bakisi vardı burada. Adamların bakisi vardı.
Ha, buggy'si sağlam mıydı acaba?
Olabilir, lastiğini patlattım mı bilmiyorum buralarda.
Aha şuradan bir buggy geçti.
Aynen benim dediğim gibi oldu gerçekten.
Aynen senin dediğin gibi buggy ile gittiler vallahi Aras. Şimdi sağ ön bak şu tarafa, sol öne doğru geçersek orada çok fazla cover alabileceğimiz alan var.
Ama iki kişiler. Diğer iki kişi öldü.
Gidiyor.
Duydum. Solundan gidiyor.
Soldan geçiyor.
Adamlar var. Buralar ve adamlar var.
Gördüm gördüm.
Nerede?
Gitti ileri doğru gidiyor hala.
Vururum bu arada.
Tamam geçsin
İkisi.
Çok hızlı gitti ya.
onlar, geçsin onlar. Oğlum bu alanda 18 kişi çok değil mi lan?
Yeni girmedim anne.
Araba.
Aa buggy. Buggy geliyor.
Sıktım ama adam geldi. Buraya geldi. Oha ya.
Aman çekmesin.
MK'sı varmış adamın.
Önümdekini mi vurdun Bulut?
Ve samanda var yine. Evet, taştakini.
Tamam samanı biliyorum. Bekle. Siz arası tutun. Arası tutun. Samana bir bomba Alican acil.
Ben öleceğim yoksa.
Can basıyorum ben. Tutsana Alici.
Çünkü çok fazla canım
Aldım.
Arkada.
gidiyor. Artık.
O da bize attı.
Aldım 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 aldım.
Helal.
Oy öldü.
Helal.
Helal abi.
Beyler şimdi of, ön taraf bize bakıyor.
Bitti ama lootlanmayacağız.
Oh.
Ön taraf bize bakıyor. Dikkat et. Save it, save it. Ali Aras oraya gösterme abicim. Şimdi ben kendimi bir öne atacağım.
Tamam buralara.
Bir dakika bekle, bir smoke atayım.
Arkaya çıkıyor. Drop'ta adam var.
Benim yelek ihtiyacım var sadece.
2.
Gördüm drop'u.
<laughs>
Drop düştü bir.
Birini baydım. Tamam biri diğeri de düştü.
Helal, öldü galiba orası. Tamam çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin. Harikasın.
İşaretimde.
Görmeye çalışıyorum.
Nerede? Burada.
Şurada.
Evet, tamam.
Samanda. Buggy var bak orada.
Sıktım.
Bizim görüşümüz yok. Bizim görüşümüz yok şu an oraya.
Bunlar alana giremeyecek bu arada. Buggy'sini alıyorum çünkü.
Tamam süpersin. Şimdi ben ön balyaya geçeceğim. Solumuz yok değil mi? Solumuzdan emin miyiz?
Headshot yedi o ilerideki.
Ben emin değilim.
Aras yılanlayarak şu balyaya geçsene abicim. Yılanlayarak. Ben seni koruyorum. Yılanlayarak. Evet evet evet. Evet. Geç oraya. O helal Bulut.
Ha aldım onu. Onu aldım.
Süpersin abi.
Harikasın sen. Son iki beyler. Hadi geldi Aras'ın o win'i.
O son ikisi de şurada. Bunlar galiba.
İkisi de onlar mı? Tamam.
Burada iki vardı aynen.
Ben de sağ balyana geçiyorum Aras.
Ama biri ölmüş olabilir.
Sıkıştıracağız onları.
Ondan emin değilim.
Tamam.
Solda yoksa adam ben bayağı soldan açılıyorum abi.
Bunlar sıkıyor ama niçin sıkıyor acaba?
Bana sıkıyor. <laughs>
Sana mı sıkıyor? Tamam.
Geldim.
Aras kalk abicim. Koşarak şuraya geç.
Bana sıkıyorlar abi.
Elinde bombayla, senin deyiminle. Koşarak şuraya, tamam mı? Bak şu balya.
Aa adam sol şuna geçti.
Tamam, sıkıştıracağız onu.
Şuna geçti adam, unutma.
Bekle, Aras'a vurdurtmaya çalışalım. Kim düştü bu?
Vurdu beni ya.
Aa, evet
Bulut düştü, tamam.
Göremedim ki adamı ben.
Evet orada. Aras gel bu tarafa abicim.
Adam koşuyor.
Şurada.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, helal! İşte bu, son bir.
Aldım. Aldım birisini.
Helal.
Son bir.
Aa, o da orada, o da orada, o da orada.
Oyna üstüne Aras, oyna.
Süpersin Aras.
Oyna Alican, sendeyiz.
Oyna Aras.
Aras canı yok, canı yok. Yatıyor abicim, bak şurada.
Vurdun Aras, vurdun Aras.
Yatıyor.
Şurada.
Canım be.
Sıkıntı yok, önümde şu an.
Samana geçti. Aras koş. Aras. Arkada Aras.
Tam benim önümdeki samanda.
Saman arkası. Sağda.
<laughs> Çok güzel
Ah be Aras.
Helalsiniz.
be. Helal olsun be.
Eline sağlık. <laughs>
İşte bu.
Ben alamadım. Benim canım da bir.
Aras hala niye loot yapıyorsun, bana onu söyle.
Abi aldın ya.
<laughs> O zaman sana bir selam vereyim şöyle bak.
Bakın kaç artı aldım.
Bak bak Aras, bana bak, benim karakterime.
Ay. 42 artı aldım.
42 mi?
<laughs> Oo.
Uy.
Evet.
Aras senle hatırlıyor musun? Şey demiştik, 20-30 falan verir demiştik. 42 verdi.
Ben de öyle sanıyordum. Aa, üçlü öldürüş almışım ben.
Helal olsun be. Nasıl üçlü öldürüşü nasıl aldı diyor.
Çok kill alınca oluyormuş öyle.
Bulut abin senden MVP çalmış direkt hani. Ben onu fark ettim.
Abi o çaldım ben onu ya.
Aynen.
Yanlışlıkla çaldım.
Hasardan dolayı olmuş çünkü.
Ama o şeyden oldu. Son adamdan dolayı oldu o ya.
Değil mi? Değil mi? Evet bence de.
Vursaydı.
Var ya, yanlışlıkla bana da rank kasmış olduk ya.
Ha doğru ya, ben bir tane şey almıştım.
Ben de elmas olmuşum. Şimdi Aras sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben başından beri bu tanışmamız var ya hani. Ben onu video çektim.
Nasıl?
Evet, hepsini video çektim ben şimdi bunların yaptıklarımızın. Atayım mı? İzlemek ister misin? YouTube'a atayım mı?
Atacağız sana izleyelim.
<laughs> O zaman bir like iste bakalım.
Arkadaşlar bu kadar kanalına like atıp kanalıma abone olun, videomu bildirim için.
<laughs> Ağzına sağlık canım benim, seni yerim ben, çok güzel. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Aras'ı duydunuz.
Ama işte ben karıştırıyorum işte ben.
Evet, biraz biraz karıştırdın ama olsun, daha tatlıydı.
Bazı da.
Ben de bundan sonra öyle isteyeceğim like. Aras'cığım biz şimdi kaçıyoruz, tamam mı?
Son bir
Yarın yine rank kasarız.
tamam Vural abi.
Vural abi.
Aras bana ne istersen buradan yaz, tamam mı? Ben bekliyorum senden yazıl mesajları falan.
Tamam.
İstek de atabilirsin istediğin zaman. Hadi öptüm, bay bay.
Teşekkürler abi.
Hadi cümleten elinize sağlık.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Vural abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz paşam, bay bay.
Görüşürüz Aras.
Vallahi arkadaşlar yani inanılmaz bir tesadüftü gerçekten. Sabah uyandım. Böyle biraz elimi ısıtmak için ambara girdim ve Aras'la karşılaştım. Hani hatta dostlar o evde dediğim gibi hani kayıt falan kapalıydı. Ben elimi ısıtıyordum. Bizim o takımdan başka bir çocuk, Aras değil, biri numaramı ya da iki numaramı bilmiyorum. Bana bomba attı.
Ve direkt beni patlattı daha bir kill bile almadan. Ben hemen lobby çektim hiç uğraşmamak için, elimi ısıtamayacağım için. Tam o sıra ben tam çıkarken ana Vural abi falan Aras'ın böyle tatlı tatlı sesi geldi. Ah dedim ulan ne kadar tatlı bir çocuk varmış, keşke çıkmasaydım dedim. Bir girdim bir daha denk geldi böyle takıma. Çok tatlıydı gerçekten. Aras kardeşimizin isteğini yerine getirerek ona güzel bir şekilde rank kastık. Güzel de bir tanışma oldu. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Videodan çıkmadan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.